Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde Amin Maalouf Doğu'dan Uzakta. Bu kitabı hızlı bir şekilde inceleyeceğim. Çünkü bu kitaptan önce okuduğum sırada olan bir sürü kitap var. Ama ben bu kitabı şu an çekip şu an tarih olarak 14 Kasım'dayız ama bu videoyu yayınlamam muhtemelen bir ay sonrasına falan denk gelecek. Bu kitabı kız arkadaşıma vermek istiyorum ve kız arkadaşım bir yolculuk yapması gerekiyor. Benim de bu videoyu aradan çıkarmam gerekiyor. Çünkü kitap olmadan anlatmak, yani böyle göstermeden anlatınca sanki bir eksiklik hissedecekmişim gibi ben aradan çıkartayım istedim. Neden böyle bir kuruntu yaptım ben de bilmiyorum. İçindeki altını çizdiğim yerlere Evernote'a yazdım. Ve bu kitap neyi anlatıyor? Bu kitap Lübnan'da açıkça böyle Lübnan İç Savaşı olarak anlatılması da böyle oradan çıkarıyorsunuz. Ama Lübnan'da geçen iç savaşın bir arkadaş grubu üzerinde nasıl etkiler bıraktığı, neler yarattığı, nasıl dağıldığı, kimlerin neler yaşadığı, bu arkadaş grubunun tekrar bir araya nasıl geldiği, hangi yollardan geçtiği, ülke terk etmenin bedeli, ülkede kalmanın bedeli, yani hangi yolu izlersen izle bir bedel ödüyorsun ve günümüzde de mutlaka bu konuşuluyor. Ülkeyi bırakıp gitmek vatan hainliği midir? Amerika pasaportu olan insanların buraya gelip gazlaması, işte adam ABD vatandaşı gelmiş burada diyor ki işte sonuna kadar gideceğiz, atamız bize burayı bıraktı. Sen sonuna kadar gidersin, senin B planın var. O sonunda sen gidersin. Ya diğerleri? Onunla ilgili hemen altını çizdiğim bir kısım okumak istiyorum. Burada daha farklı bir şekilde cevap verilmiş oraya. Buradaki cevap verilen kesinlikle benim söylediğimden daha elle tutulur güzel bir cevap. Her insanın gitmeye hakkı vardır. Onu kalmak için ikna etmesi gereken ülkesidir. Koca koca laflar etmeye meraklı siyasetçiler ne derse desin. Ülken senin için ne yapabilir diye sorma. Sen ülken için ne yapabilirsin onu düşün. Milyardersen, üstelik 43 yaşında ABD başkanı seçilmişsen bunu söylemek kolay. Ama ülkende ne çalışabiliyor, ne tedavi olabiliyor, ne barınabiliyor, ne eğitim alabiliyor, ne özgürce oy kullanabiliyor, ne görüşlerini ifade edebiliyor, ne de sokaklarda dilediğin gibi dolaşabiliyorsan John F. Kennedy'nin bu meşhur sözü kaç para eder ki? 5 para etmez. Önce ülken sana karşı belli taahhütleri yerine getirecek. Orada tüm haklara sahip bir yurttaş olarak görüleceksin. Baskıya, ayrımcılığa, hak etmediğin mahrumiyetlere maruz kalmayacaksın. Ülken ve yöneticileri sana bunları sağlamak zorunda. Yoksa sen de onlara hiçbir şey borçlu olmazsın. Ne toprağa bağlılık, ne bayrağa saygı. Başın dik yaşayabildiğin ülkeye her şeyini verirsin. Her şeyi, hatta hayatını bile feda edersin. Ama başın yerde yaşamak zorunda kaldığın ülkeye hiçbir şey vermezsin. İster doğduğun ülke, ister seni kabul eden ülke söz konusu olsun. Yüce gönüllülük, yüce gönüllülüğü, umursamazlık, umursamazlığı ve aşağılama da aşağılamayı doğurur. Özgür varlıkların anayasası böyledir ve ben de başka bir anayasa tanımıyorum.
Kalmak ya da gitmek üzerinde ikilemleri olan kişilere atamın o mavi gözleri aklına geldiğinde ben bu ülkede kalayım, bu ülke için çabalayayım diye aklından geçirdiklerinde atamızı başka ülkelerde yaşatmak gerek diye de bir yol yordam söyleyebiliyorum. Hani çok derin konular aslında, onun içinde bulunduğu şartlarla bizim içinde bulunduğumuz şartlar falan diye de bir sürü karşılıklar gelebilir. Ne yapılırdı, ne edilirdi, bir sürü konu konuşabilir. Ama özetle şimdi ne varsa elde o var. Çünkü ne yoksa o yok. Bu kadar basit her şey. Gitmek isteyen kendi kararını kendi verecek. Giden de arkasından yargılanmadan sevgilerle uğurlanacak. Bu böyle oldu, böyle bitecek. Bu kitapta bir gösterge bilimsel sembolizmle ilgili bir konu. Şöyle, doğuda aslında doğuda bu yoğun olarak kullanılıyor muhtemelen. Spoiler vermeden anlatmaya çalışacağım. Kitapta bir karakter var. Zamanında birini öldürüyor ve o zaman öldürdüğü kişinin sülalesindeki kadınlar kırmızı giyiniyor. İntikam, yani ölen kişinin intikamı alınacakmış gibi mesaj. Kırmızı şallar giyiyorlar, kırmızı işte örtüler mörtüler, onunla cenazeye gidiyorlar. Ve ta ki onu öldüren kişi öldüğünde tekrar siyah giyip siyah kıyafetlerle öldüren kişinin cenazesine gidiyorlar. İntikam alanında bizim kanımız işte kurudu falan. Hani böyle anlamlar var. Böyle bir sembolizm var. Burada da bu tarz bir olay yaşanıyor. <laughs> Benim anlattığım gibi yaşanmıyor ama bu tarz bir olay yaşanıyor. Renklerle duyguları ifade etme. Yani ağızda herhangi bir söz yok ama üzerinde giydiğim bir renkle karşındaki kişiye vermek istediğim mesaj çok açık. Etkileyici bulmuştum o an okurken. Böyle not almışım, size de paylaştım. Genel olarak 10 üzerinden 7 veriyorum bu kitaba. 8 de verebilirdim. Ağzımdan 7 geldi. Kitap güzel bir kitap. Hıp hızlı aktı, gitti. Ve benim de üzerinde düşündüğüm konular hakkında bir kitaptı. Ben bu kitabı muhtemelen 2016-2017'de TÜYAP'tan aldım ve bu kitabı okudum zannederek yıllarca kütüphanemde tuttum. Sonradan klasikleri okumaktan sıkılıp dedim ya dur şuna bir bakayım diye çektim. Elime bu geldi. Güzel bir geliş oldu. Güzel bir denkleşme oldu. Gayet beğendim kitabı. Hızlı hızlı konuşup hızlı hızlı anlatmaya çalıştım. Umarım izleyen ve dinleyenlere keyif veren bir video olmuştur. Kısa ve öz olarak Doğudan Uzakta böyle bir kitap. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.